Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü yoga pratiğimize büyük bir nefes alarak başlayalım ve kollarımızı gökyüzüne doğru uzatalım. Parmak uçlarınızın birbirine dokunuşundaki enerjiyi hissedin. Şimdi nefes verin ve kollarınızı iki yana indirin. Nefes alırken gökyüzüne doğru uzanın. Ellerinizi bir araya getirin ve kollarınızı tekrar indirin. Bir başka nefes ile göğsünüzü açarak gökyüzüne doğru uzanın. Nefes alıp verin burada. Nefes alın ve verirken yavaşça ellerinizi indirin. Şimdi ellerinizi matın önüne getirerek yavaşça çocuk pozisyonuna gelin. Derin bir nefes alın. Bu pozda bir süre duralım. Nefes alın ve nefes verin. Ne hissettiğinize odaklanın burada. Bedeniniz size neler anlatıyor, hissetmeye çalışın. Şimdi yavaşça nefes vererek ellerinizi önünüze getirin ve dört ayak pozisyonuna geçin. Dizler matın üstünde ve eller omuzlarınızın altında. Nefes alın, ileri bakın. Nefes verirken içe doğru yuvarlanın. Nefes alın, açılın yukarı. Nefes verin, çenenizi göğsünüze doğru indirin. Nefes alın, karın bölgesi aşağıda, açılın. Nefes vererek tekrar aşağıya inin. Ve bu iyi hissettiren akışı bir süre devam ettirelim. Nefes alıp verirken. Nefes alıyoruz, açılıyoruz. Nefes veriyoruz, kapanıyoruz, yukarı doğru çekiyoruz göğsümüzü. Şimdi nefes alıyoruz yukarı. Nefes veriyoruz, içeri doğru kapanıyoruz. Şimdi ayak parmaklarını yere takın. Derin bir nefes alın. Nefes verirken yavaşça kalçayı yukarı kaldırın ve aşağıya bakan köpeğe gelin. Dizlerinizi gerin burada ve kollarınızı matın üzerine uzatın. Gözlerinizi kapatarak derin nefesler alabilirsiniz. Pedal hareketiyle sırayla dizlerinizi bükebilirsiniz.
Nefes alıp verirken pedal hareketini devam ettirelim. Rahatlatıcı bir pozisyon bu. Aşağı bakan köpek pozisyonu. Burada bir süre kalalım. Nefes alıp verirken. Şimdi yeni bir nefes aldığınızda başınızı kaldırın ve adımlarınızla matın ucuna doğru gelin. Yukarı doğru omurga yuvarlama akışı dediğimiz roll up ile yavaşça dağ duruşuna gelin. Derin bir nefes alarak kollarınızı başınızın üzerine kaldırın ve gökyüzüne doğru hafifçe bedeninizi esnetin. Kollarımızı indirelim nefes verirken. Kaldıralım nefes alırken. Bu akışı birkaç kez tekrar edelim. İndirelim nefes verirken ve kaldıralım nefes alırken. Şimdi nefes verirken öne doğru eğilin. Ellerinizle yere dokunun. Eğer burada rahat hissedecekseniz dizlerinizi kırabilirsiniz. Nefes alın, yarı yol yukarı kalkın ve tekrar katlanarak öne gelin. Sağ ayağınızı matın arkasına getirin. Sol ayak önde kalsın. Yüksek hamle pozisyonuna gelin ve gökyüzüne doğru uzanın. Nefes verin, alın, verin, alın. Nefes verirken kollarınızı indirerek öndeki dizinize doğru uzatın. Nefes akışına devam edelim burada. Nefes alın ve yeniden yüksek hamle pozisyonuna gelin. Kollar yukarı doğru uzansın. Nefes verirken kolları indirip öndeki dizinize doğru uzatın. Bedeni serbest bırakın. Nefes alıp verin burada. Kolları yukarı doğru uzatın. Göğsünüzü açın.
Nefes alıp verelim burada. Kollarımız gökyüzüne uzanmışken. Rahatlayalım. Şimdi nefes verin. Kolları tekrar aşağıya dizinize uzatın. Matın önüne adım atın. Roll up ile yavaşça yukarı dağ pozisyonuna gelin. Bir sonraki nefesinizde avuçlarınızı gökyüzüne uzatarak bir araya getirin. Nefes akışına devam edelim burada. Nefes verirken kollar aşağıya insin. Nefes alıp vermeye devam edelim. Nefes verin ve nefes alırken yeniden gökyüzünde birleştirelim kolları. Bir kez daha nefesle beraber kolları indirip yeniden yukarıda birleştirelim. Nefes akışına devam edelim. Nefes aldık. Nefesimizi verirken öne doğru katlanalım. Yarı yol yukarı kalkarak ileri doğru bakın. Ve inin aşağıya. Sol bacağınızı matın arkasına getirin. Sağ bacak önde kalsın. Yüksek hamle pozisyonuna gelin ve gökyüzüne doğru uzanın. Nefes alıp verin burada. Nefes alalım. Nefes verelim. Nefes alalım. Ve nefesinizi verirken kollarınızı indirerek öndeki dizinize doğru uzanın. Nefes alın. Ve yeniden yüksek hamle pozisyonuna gelin. Kolları yukarı doğru uzatın. Nefes akışına devam edelim. Enerjimizi toplamak için. Nefes vererek kolları indirip öndeki dizinize doğru uzatın. Bedeni serbest bırakın. Nefes alın.
Bir kez daha kolları yukarı doğru uzatın, göğsünüzü açın. Nefes alın ve nefes verin. Nefes alıp verirken kolları tekrar aşağıya dizinize uzatın. Nefes akışına devam edelim burada. Matın önüne gelin. Kendinizi yavaşça yukarıya doğru kaldırın. Avuçlarınızı yukarı doğru uzatın. Nefes vererek öne doğru katlanın. Nefes alırken yarı yol yukarı kalkın. Nefes alıp verelim burada. Ve yeniden öne doğru katlanın. Nefes vererek geriye plank pozisyonuna doğru adım atın. Plank pozisyonunda birkaç nefes boyunca durun. Omuzlar bilekler ile hizalı olsun. Eller omuz genişliğinde açılsın. Dirseklerinizi bükerek chaturanga ile tüm gövdeyi yere indirin. Göğsünüzü açarak, esneterek yukarı bakan köpek pozisyonuna gelin. Nefes alıp vermeye devam edelim burada. Şimdi geriye doğru gelin ve oturarak çocuk pozisyonuna geçin. Kollarınız matın önüne uzansın. Nefes akışına devam edelim. Enerjimizi toplayalım. Vücudunuzda herhangi bir gerginlik varsa onu bu noktada bırakmaya izin verin. Bırakın nefesinizle birlikte bedeninizden dışarı aksın. Zihninizi rahatlatın çocuk pozisyonunda otururken. Nefes alıp vermeye devam edin. Burada bugün içinde neler yapacağımızı düşünebiliriz. Yapacaklarımızı aklımızdan geçirebiliriz.
Bir derin nefes daha alarak yavaşça matınızda oturur pozisyona geçin. Bir sonraki nefes alışınızda her iki kolu da gökyüzüne doğru uzatın. Nefes alıp verelim burada. Nefes alın ve verirken ellerinizi iki yanınıza indirin. Şimdi ellerinizi kalbinizin üzerine getirin. Bedeninizle yeniden bağlantı kurduğunuz için kendinize teşekkür edebilirsiniz. Bugün benimle bu pratiğe katıldığınız için çok teşekkür ederim. Gününüzün geri kalanının harika geçmesini dilerim. Yeniden görüşmek dileğiyle. Namaste.